İyi geceler efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı ve Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Özgür'ü tebrik ediyoruz. Bugünkü bireysel dokunulmazlık oyununu kazandı ve üçüncü isim belli oldu. Açıkçası beni çok şaşırtan bir isimdi. Survivor 2023'te en çok Nagihan'la özdeşleştirdiğimiz Nefise'nin kaderi de kraliçeye benzedi. Üçüncü elenme adayı olarak potada yerini aldı. Sevgili Nagihan da beni izliyorsa kızın kaderi de sana benzedi Nagihan. Aziz, Cansu, Nefise, pota çok karışık. Murat abicim neler söyleyeceksiniz?
Furkan Dede, sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Pota çok karışık dedin ya. Sana hiç katılmıyorum. Neden dersen bana göre pota hiç karışık falan değil. Potada geçtiğimiz günlerde Kürşat için de bir şey demiştim hatırlıyorsan. Elen demiştim.
Evet.
Karışık hiç değil pota. Bence yine bir elen var. Yani D'sini de yarın öbür gün koyarız. Bu yüzden de sevgili Furkan Dede, Özgür bu gece kimi söyledi Furkan Dede?
Özgür bu gece Nefise'yi.
Nefise'yi mi söyledi?
Evet.
Hayır, Nefise'yi söylemedi.
Kimi söyledi?
Özgür Nefise'ye baktı. Nefise dedi ama aslına bakarsan Özgür döndü ve Aziz dedi.
Aa, Aziz'in ipini çekti diyorsunuz.
Tabii Aziz dedi. Neden Aziz dedi? Çünkü Cansu ve Nefise'nin olmuş olduğu bir potada Aziz'in devam etme şansı bana göre çölde iğne bulmak gibi bir şeydir. Aziz'in artık gitme vakti gelmiştir ve bunu Nefise'yi potaya koyarak Özgür sağlamıştır. Yani Özgür bir kargo şirketi sahibi gibi Aziz'i Dominik'ten, La Romana'dan İstanbul'a bu gece yollamıştır. Çünkü Ertuğ veya Asena'dan birini söylemiş olsaydı eğer Aziz'in onlarla mücadele etme şansı olacaktı ve Özgür Asena'yı söylemedi. Çünkü Asena ile Özgür arasında bir tahinle pekmez edasında bir inanılmaz bir sevda var.
Ya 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 ya.
Ve Özgür şunu söyledi. Dedi ki Asena'nın içindeki renkleri görmeye başladım dedi.
Ya onun içindeki ışığı görmüş, o renkleri görmüş tabii.
Işıklar, renkler, her şeyi görmeye başladım.
Özgür Asena'nın içindeki rengarenk bir gökkuşağına benzeyen ışıkları görmüş.
Evet. Evet.
Renkleri görmüş.
Özgür adeta bir
Yani bir sevgi dolu olmuş Asena ile Özgür, böyle pıtırcıklar olmuşlar onlar.
inanılmaz. Özgür adeta bir ressam gibi Asena'nın içindeki renkleri gördü ve bir tablo alacak adada ve çok güzel bir resim yapacak.
Allah Allah. O ışık nereden geliyor? Ben onu merak ediyorum. O Asena'da bir ışık var ya, nereden geliyor o?
Efendim? Bak şöyle, şimdi Asena'daki ışığı ben şunu keşfettim.
Çok merak ediyorum.
Demek ki şimdi mesela benim de Asena'ya karşı bir sempatim var ve ben de Özgür'den önce Asena'nın içindeki o renkleri, o ışıkları gördüm.
Evet, siz de çünkü o ışığı siz de gördünüz yani, evet.
Ama genelde Asena'nın içindeki ışıkları insanlar görmüyorlar ve Asena'ya karşı genel bir antipati var.
Evet.
Ve bu antipati herhalde...
Genel derken elinizi böyle yapıyorsunuz. Caner'cim bizi üçlü verebilirsin artık. Biz çünkü şu anda sevgili İhsan Tarkan
Evet,
Genel.
aramızda değil bakın.
yani genel bir, şimdi benim şu hareketim tabii ki kimi kastettiğim belli olmuyor.
Evet.
Genel. Ama genel derken yani Hanzade olabilir, sen olabilirsin, İhsan olabilir.
Hayır, genel derken Hanzade'ye doğru böyle eliniz gitti yani. Evet.
Şöyle bir genel diyorum ama tamamen de genel. Yani Asena'ya karşı bir şey var, antipati var.
Peki size bir şey soracağım. Yani bu biraz bize Asena'nın içindeki ışığı anlatır mısınız?
Evet. Evet.
Nasıl bir ışıktır? Nasıl vurur?
Ben de görmek istiyorum açıkçası.
Yani nasıl çarpar adamı?
Asena'nın içindeki ışığı şimdi gençlere anlatamıyorum.
Evet.
Ama bende olduğuna göre Özgür'ün de biliyorsun yaş olarak Özgür de böyle benden biraz ufak.
Hı hı. Ha, o yaş grubuna gelen bir.
Yani orada demek ki olgunlar, tecrübeliler Asena'nın o içindeki o renkleri görebiliyorlar. Tecrübesizler göremiyorlar.
Allah Allah.
Evet, şimdi biz gördük.
Hı hı.
Ben görmüştüm, Özgür de gördü.
Evet tabii.
Özgür daha önce görmüyordu ama bir anda Özgür'de de inanılmaz bir Asena sevdası ve Özgür Asena ile beraberken Cansu'ya sallamaya başladı.
<laughs> Allah Allah.
Yani tabii şimdi mesela Özgür o bir şey yazıyor ya kenarda. Ne diyor? Adada bir şey diyor. Bir bölüm var orada. Orada konuşuyorlar ya. Bir şey, konsey alanı.
Oyun alanı, o konsey alanı, oyun alanı, evet.
Ha, konsey alanı olan izleyiciler hatırlarlar. Konsey alanında Asena Cansu'dan şikayet ederken Özgür de Asena'ya destek veriyor. Evet Asena, Cansu şu, şu filan diye. Yani Asena'nın inanılmaz bir kankası oldu Özgür.
Mesela dün de özellikle yine Asena'nın konseyden çıktıktan sonra biraz böyle hafif ağladığı, bayılımsı olduğu görüntüler izlemiştik.
Özgür anladı yani.
Orada hep evet yani bayılımsı, çünkü
Bayılımsı.
Evet.
gerçekten o davranışın karşılığı bayılımsı gibi geldi bana.
Bayılımsı doğru bir kelime.
O anda yanında yine Özgür vardı.
Evet.
Yani o duygusallık gerçekten beni açıkçası etkiledi yani.
Evet. Şimdi Özgür'deki bu
Hangür'ü bitirdi ya. Hangür diye bir şey yok artık.
Angür de gitti, her şey gitti.
Hangür de gitti, şarampoldeyiz.
Evet. Özgür'deki bu sevda bu gece maalesef ve maalesef bizim şu güne kadar gelen potalardan kurtulan ve artık hani ne yapacak diye merak ettiğimiz Aziz'in bana göre bu gece sonu oldu.
Evet.
Çünkü Özgür Nefise'yi söyleyerek Aziz'i bitirdi. Yani çünkü Cansu ve Nefise ikilisi arasından Aziz'in çıkması çölde iğne bulmak gibi bir şey olacak. Benim şahsi fikrim. Ve şunu da söylemek istiyorum.
Murat abicim size bir şey sorabilir miyim? Sizin şimdi empati yeteneğiniz çok yüksek.
Evet.
Aynı zamanda da Asena'ya karşı da pozitif duygular besliyorsunuz.
Evet.
Siz de o ışığı gördünüz.
Evet, gördüm.
Şimdi sizden ben bir şey rica edeceğim. Bu mini bir test gibi yapalım.
Buyurun. Evet, evet.
Şimdi siz gözlerinizi kapatın. Siz gözlerinizi kapatın ve Asena olduğunuzu hayal edin. Geçen günde zaten Asena'nın tişörtünü giymiştiniz. Öyle değil mi?
Şu anda Asena'nın bedenine büründüğünüzü hissediyor musunuz?
Hissediyorum.
Hissediyorsunuz değil mi? Ve şu anda Survivor'dasınız, adadasınız.
Evet.
Siz kimsiniz?
Asena'yım.
Bravo. Şimdi siz 3 dokunulmazlık oyununda kazandınız.
Evet.
Üçünü de Asena olarak siz kazandınız.
Evet.
Ve 3 tane isim söyleyeceksiniz bana Survivor'dan gitmesini istediğiniz. Lütfen çok dikkatli düşünerek sayar mısınız?
Aziz,
Evet.
Nefise, Cansu.
Evet. Şimdi açın gözlerinizi. Bakın eleme adaylarına.
Aziz, Nefise, Cansu. Bravo Furkan Dede.
Ya olacak iş
Vay vay vay.
Ya gerçekten gerçek bir
değil ya.
Yani
sihirbaz gibi.
demek ki Asena herkesi büyülemiş.
İnanılmaz. Wow.
Beni büyülediği
<laughs>
Sihirbaz gibi ya.
gibi, oradaki diğer, yani Özgür ve diğerlerini diyelim büyülemiş ve bu üçlüyü potaya koydurtmuş.
Evet, evet.
Şimdi aslında hani buradaki ilişkiler, hani Özgür bir şey diyor ya, hani artık bundan sonra diyor hani duygusallık ön plana çıktı. Şimdi ondan önce de diyor yani duygusallık yoktu diyor. Herkes birbirine şunları yapıyorlardı, bunları yapıyorlardı. Bence haklı Özgür. Gerçekten duygusallık ön plana çıktı ki Özgür bu kadar duygusallaştı. Ve Özgür'ün ben hayatımda bu kadar duygulaşan bir adam görmedim. Adam resmen ve resmen Asena'yı korumak adına Nefise'yi söyledi. Yani o kadar duygusallaştı. Beni bile geçti Özgür.
<laughs> Evet.
Onun için yani Hanzade'ye sözü verelim ve duygusal Özgür'ümüzle ilgili birazdan tabii daha konuşalım.
Hanzade, evet. Evet ama bir Özgür'e bir çok da şiir gibi bir şey var mı sizde şu anda?
Yok.
Ha yok, ben
Özgür'ün şu anda şiirlik bir hali yok.
yok.
O çok duygusallaştı.
Doğru, evet.
Çünkü ağlatırım onu şiir okursam. Oradan beni dinlerse ağlar, adam çok duygusallaştı.